Efendim, Şesu'dan, Şesu'dan az sonra bir açıklama gelecek, itiraf gelecek. Şesu, şimdi mi yaparsın, ben şarkıdan sonra mı? Neyi? Şimdi bize gelen bir duyumu biz e, az önce anlattım ya, hani haberlerde şey oluyor. Bize geldi, biz olduğu gibi yayınladık. Bize, biz de bize gelen haberi olduğu gibi yayınladık. Altyazı geçtik. Dedik ki Şesu e, Avrupa yakasından ayrılıyor mu? Ayrılsın mı? Demek ki haber yalanmış yani bu. Böyle bir haber yok. Sen açıklayabilir misin abi?
Eli buraya alayım. Şimdi ben içeride İbrahim Bey'le konuştum. Ya dedim nedir bu haber? Sağdan soldan haberler geliyor, telefonlar geliyor. Nedir dedim bu? Vallahi dedi biz dedi bir heyecan olsun dedi, bir adrenalin olsun dedi. Doğru yerde mi el? İşte.
Doğrudur burada.
Niye abi burası özellikle?
Bilmiyorum şerefsizim. Öyle gidiyor kendi kendine.
İha! Sana söylüyorum.
Lan ver mikrofonu çocuğum, çok teşekkür. Efendim e, yaptığımız bir şakaydı. Bakalım çocuğumuzun oradaki...
Söyleyeyim ben hayır. Ee, efendim kesinlikle öyle bir şey yok. Ben Avrupa yakasına devam ediyorum. Hayatımda yaşadığım en güzel e, günleri Avrupa yakasında yaşıyorum. Sinan Çetin'e, yapımcımız Sinan Çetin'e ve Gülse Birsel'e çok teşekkür ediyorum. Bütün oyuncular çok güzel bir takım oluşturduk. Öyle bir takım düşünün ki herkes forvet, e, herkes defans oynayabiliyor ve bu takımın renkleri sarı kırmızı.
Kudurma oğlum, kudurma. Daha geçen hafta burada burada ne durumdaydın ha? Kudurma. Bir beddua da ederim. Bir beddua da ederim. Sen kırmızı olunca hemen şey oluyorsun. Gel buraya. Konuş. Bitir abi, çabuk yeter.
Tamam. Ve öyle bir takım düşünün ki. <laughs> Sarı kırmızı.
Öyle bir takım düşünün ki böyle bir takım.